Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte spor makyajı yapacağız arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Yüzümü nemlendirmekle başlıyorum. Ben bu arada çok fazla sporda çok makyaj yapan birisi değilim. Sporda makyajı da tercih eden birisi değilim. Ama bence yapılması ideal. Yani giderken kendimizi iyi hissedeceğimiz, spor yaparken iyi hissedeceğimiz, daha motive hissedeceğimiz bir makyaj olursa nasıl olur? Onu hemen bu videoda göstermek istiyorum size. Cildimizi öncelikle çok nemlendirmemiz gerekiyor ve çok fazla böyle kapatıcı, çok pudralı ürünler kullanmamamız gerekiyor. Çünkü terleyeceğiz ve cildimizde o daha çok kusabilir ve kusmuş bir görüntü de kesinlikle istemiyoruz her zamanki gibi. O yüzden öncelikle bir bazla başlamamız lazım. Bende ışıltılı bir baz var. Bu konuyu çekeceğimizi bilmediğim için. Bunu kullanacağım hemen altına. Ve çok az da BB kremle birlikte bunu karıştırıp yüzüme süreceğim. Ama ilk önce kaşımı yapacaktım. Kaşımı yapayım. Öncelikle arkadaşlar kaşımızı sabitleyelim. Ben bakkala giderken bile kaşımı sabitliyorum. Bunun cimle, onunla bununla hiçbir alakası yok arkadaşlar. Kaş dediğiniz şey bence havada durmalı ve ifadeyi belirginleştirmeli benim için. O yüzden hemen kaşlarımı yukarıya kaldırıp geliyorum. Hemen kaşlarımı sabitleyip geldim arkadaşlar. Elime daha demin biliyorsunuz ki bazı sıkmıştım. Bazımın üstüne de kesinlikle fondöten gibi bir şey değil de daha böyle ıslak yapılı, daha böyle BB krem gibi ürünlere gitmeye çalışarak bir tane şöyle bir BB krem alacağım. Bunları ikisini elimin içinde karıştıracağım ve yüzüme elimle süreceğim. Böyle daha iyi emecek cildim ve daha iyi bir görüntü sağlayacak. Bu arada ben bunu hep yapmak istemişimdir böyle fıçık fıçık. Bu arada bunu ilk defa yapacağım hayatım boyunca. Böyle krem sürer gibi bunu cildime oturtacağım. Sonra üstünden tabii ki de süngerle geçeceğim ama burada önemli olan cildimizin bunu yeterli seviyede emmesi ve sporda kusmaması arkadaşlar. Tabii ki de süngerle falan da çok iyi emilir. Ama bence en iyi emilen ve en iyi tutan yüzü bu şekilde. Ve daha doğal bir görüntü yani. Full face kapatmak yerine bence bu şekilde yaparsanız daha iyi olacaktır. Evet, hemen ellerimi temizledim. Ondan sonra da Beauty Blender'ıma şöyle ıslatıyorum gül suyuyla. Çünkü ıslak olması gerekiyor kesinlikle arkadaşlar süngerinizin. Islak olmazsa patır kütür ürünü alır. O zaman da yaptığınız işlemin hiçbir anlamı kalmaz. Şöyle elimde birazcık emdiriyorum içindeki suyu. Sonrasında şöyle yüzüme hafif hafif gezdiriyorum. Zaten çok belli belirsiz süreceğimiz için bu çok da yani düzenli sürmenizin falan bir şey yok. Sadece fazlalığı almış oluyoruz böylelikle. Şöyle yaydırıyorum.
Ben spora giderken kontür yapılmasını doğru bulmuyorum ama yani bu da bir YouTube videosu olduğu için biraz şöyle şuralarımdan cildimi kaldırabilirim. Biraz daha kontürlüyorum, kemikliyorum hatta. Sanki her gün yüz yogası yapıyormuşum gibi cildime lift etkisi yapıyorum arkadaşlar. Sonrasında tekrar bir gül suyu sıkacağım. Ben böyle aralara böyle bunu bırakıyorum. Gerçekten çok ferahlatıyor beni. Hem yaz aylarında çok ferahlatıyor hem de makyajı nedense böyle birbirine daha çok kaynattığını düşünüyorum. Hemen göz altımı kapatacağım. Gözaltı çok önemli bir detay arkadaşlar. Ama göz altımızda pudra kullanmayacağız. Çünkü pudra kusturabilir yüzümüzü. O yüzden sadece ilk önce allık geldi elime. Allığı şöyle. Allığı çok böyle tepelere ve çok az bir şekilde uyguluyorum arkadaşlar. Evet, bu benim azım bu arada. Onu da soracak olursanız. Bu daha sağlıklı gösterecek bizi. Sanki biz her gün böyle salata yiyormuşuz gibi gösterecek. Bunu da bu şekilde yine ışıltılı bir şey seçerseniz de daha iyi olacaktır sizin için. Böyle pudralı ürünleri, toz ürünleri daha az kullanmaya çalışın böyle makyajlarda. Hemen elimde bir tane concealer var Estee Lauder'ın. Bu çok beyaz ve çok kapatıcı bir ürün. Bunu kullanmayacağım. Bu daha cildime daha yakın ve daha kremsi bir ürün. O yüzden bunu kullanacağım. Charlotte'ın bir ürünü. Bu arada ben bunu aldım. Ben Tarte kullanıyordum biliyorsunuz ki Tarte'ım bittikten sonra ne alsam diye çok fazla düşündüm. Yves Saint Laurent'in biliyorsunuz ki böyle kalem uçlu olanını kullanmıştım. Sonrasında bir arayışa girdim. Bu ikisini aldım. Bu ikisinden de sadece bundan memnun kaldım arkadaşlar. Eğer bir concealer almak istiyorsanız ve böyle daha böyle nemli bir bitişi olsun istiyorsanız kesinlikle bunu tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle göz altlarıma sürüyorum. Biraz da üstlerine sürüyorum ama çok az bir şekilde sürüyorum. Çok fazla ürün kullanmayacağız arkadaşlar çünkü çizgilerin dolmasını istemiyoruz. Hemen şöyle bir Beauty Blender'ımla kullanıyorum. Bu da bu arada çok az kapatıcılığı olan bir ürün kesinlikle değil. Bu da çok iyi kapatıyor. Sadece daha ince yapılı ve daha nemli bitişli. Yani o kadar para veriyorum niye gözaltımı kapatmayacak gibi bir düşünce çıkmasın ortaya. Bence makyaj burada bitmeli arkadaşlar. Ama biraz da rimel istiyor bu makyaj. Bu arada dudaklarım çok kuru. Dudaklarınızın kuru olması kesinlikle hiç iyi değil. Dudağınızda herhangi bir böyle benimki gibi bir tint varsa üstüne sadece nemlendirici sürmenizi tavsiye ediyorum. Onun haricinde çok ben bir şey sürmesi taraftar değilim spor için. Bu şekilde dudağımı bırakıyorum arkadaşlar. Çok hafif bir şekilde rimel süreceğim ve bu makyaj bitecek.
Bu makyaj kolay kolay sizde bozulmayacaktır arkadaşlar. Ama tabii ki de yüzünüzü ellememek kaydıyla. Tabii ben spor yaparsam bu saçla mı olurum? Kesinlikle olmam. Böyle bir silikvan yaparım ben. Şöyle saçlarımı gerdiririm, toplarım yani. Umarım bu videoyu beğenirsiniz ve güzel yorumlar bırakırsınız. Makyajımı da 10 üzerinden puanlandırmayı unutmayın. Siz spora giderken ne tür makyajlar yapıyorsunuz onları da yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum, öpüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.